Arkadaşlar, bugün yeni bir keçi kostümü deneyeceğiz ve yeni özellikleri var. Bugün oyunu çok iyi deneyeceğiz. Bu arada gecenin köründe video çekmem birazcık garip. Ben de birazcık korkuyorum. Yani ortaokuldayım da ondan birazcık korkarım ben tabii. Karanlıktan korkarım. Arkada müzik çalıyor olabilir. Çünkü onu ben açtım. Müzik şeyinden çalıyor. Arada sırada reklam müziği gelebilir. Çünkü daha yeni aldık, bilmiyorum. Adam öyle dedi. Şimdi deneyeceğimiz kostüm çikolata. Bir de şunu ben daha yeni aldım galiba, öyle hatırlıyorum. Bir de şu mikrodalgayı deneyeceğiz. Sihirbazı deneyeceğiz. Bir de tankırı deneyeceğiz. Tanker çok iyiymiş galiba. Öyle duydum. İlk önce mikrodalga fırını deneyelim. Evet, şu pizza şeyinden başlayalım. Bunun normal olduğunu bilmiyorum. Çünkü keçi sesi çıkarıp pizza çıkartıyor. Şu bomba neymiş? Uçtuk lan uçtuk. Bu peki nasıl yanıyor oğlum? Yani mikrodalga makinesi. Fişi falan takılı değil. Hayır, fişte niye tutuyorsun şimdi, ben onu anlamadım ya. Woohoo! Dur bir dakika, şu bombayla birisinin yanında patlatsam. Dit dit dit. Arkada FNAF müziği çalıyor olabilir. Bakın isterseniz size yakından çaldırayım. Alın size müzik. Neyse. Nasıl sihirbaz deneyeceğiz. Sonra da Elf'e geçeceğiz. Elf de hediye dönüştürüyormuş insanı. Lan nereye kaçıyorsun sen? Sihirbaz güzelmiş, bak uçuyor. Ana bu Recep İvedik değil mi lan, göbeği var bak. Adamın meyvesini gösterdi ya. Böyle şarkı olmaz olsun ya. Normal bir tane şarkı yok mu? Beni daha çok korkutuyor bu. Bakayım. Kağıttan Freddy falan filan var. Aa, korku şeyi buldum ya. Oğlum bu çok korkunç. Bunu açarsam bu müzik de değil. Arkadaşlar 2 dakika müzik buluyorum. Durun bir dakika. Şu olur galiba. Şu değişik bir şey. Yine FNAF'la alakalı. Minik Freddy.
Ay reklamını koyacağım şimdi. Güzel mi arkadaşlar müzik? Tanıtayım size.
Why am I the one that's put down? Won't let them push me around. They
Bana göre güzel bir müziğe benziyor. La Michael Bay Kaboom diğer ki videoda Michael Bay Kaboom demiştim.
am I the clown? Give in to the bring about my own shame.
O da buydu.
Just throw some dirt on my
Şimdi Tanker'ı deneyeceğiz. Bunun özellikleri neymiş?
blame.
Bu ne?
When they always get what they want, I'm onto them and their taunt.
Bakın. Bu da ne yapıyor?
No need to act nonchalant, and yet they flaunt.
Kardeşim sen yeni kırarsın bu arada.
Won't be toyed with again, and I'll come up with a plan.
Yeri kırmasa daha iyi.
Yes, I can.
Oha adamın kafasını bakkal abi bir yere kaçamazsın artık yoktur.
Hold my ground and make the enemies.
Allah abla gidiyor.
To talk.
Bunu geçelim dire. Bu manyak bir şey çıktı. Tank dediğin. Dur bir dakika, şunun kar özelliği ne yapıyor?
My feelings with my own.
Ana adamı dondurdum. Teşekkürler kardeşim para için.
Reflecting all the blame. Never is my fault, trust me, I
Bir yerde bir tane daha para varmış. O neredeydi ya bu?
keep my head steady. I don't need help, so just leave.
Hediyeciğim sen niye buradasın? Dur bir dakika. Zeus ne lan?
I'll make them drop the
Momo 5 tane parlak keçi heykeli bul.
I will show them who's flawed, but they applaud.
Bu en azı çok daha fazlasını bulabilmem
Things just seem to not go my way. My plan has gone all astray.
gerekir.
Today just isn't my day.
Bu ne lan?
I feel betrayed when they apologize.
An neyse.
I dismiss. Why does life why does it tease me with bliss?
Şimdi neyi deneyeceğiz? What?
Act like I am missed.
Normal keçi.
Me, we don't need to be friends and don't need to make
Şunu deneyecektik. Bu müzikli bir şeymiş galiba. Dur bakalım. Müziği iyi dinleyin. Sesi %100 yapacağım şimdi. Tamam bu kadar yeter. Şimdi çikolata keçi deneyelim biraz. Hediyenin içinde çikolata. En sevdiğim. Bakkala da hediye yapmıştık değil mi en son? Bakkal abi neredesin bakkal abi? Bakkal abi sodalara dövüşmüş herhalde. Bakın burada soda var. Var. Al. Kardeşim raflar devriliyor. Lütfen mi geçer misin?
Çikolatayı yiyecek mi? Kafası oynadı. Allah Kur'an çarptı, kafası oynadı galiba. Ben videoyu kapatıyorum, bay bay.